Merhaba sevgili arkadaşlar, podcast'imizin sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bu ses kaydımızda retinitis pigmentosa hastalığının tedavisi var mı? Sizlere onu açıklamaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle retinitis pigmentosa iki yüzden farklı genin mutasyonu sonucunda oluşmuş bir rahatsızlıktır ve kesin olarak tedavisi vardır diyemeyeceğim bir rahatsızlıktır. Ama R P E altmış beş geni bozulması sonucu olan retinitis pigmentosa hastalığının tedavisi şu anda mümkündür. Peki sizde de R P E altmış beş geni mi ya da farklı bir geniniz mi bozuk olduğunu nasıl anlarım derseniz, hastanelerin tıbbi genetik uzmanlığı bölümüne giderek gen testi yaptırmanız gerekmektedir. Eğer R P E altmış beş geniniz bozuksa bunun tedavisi mümkündür ama farklı geninizde bozukluk varsa maalesef şu anki tedaviler bu hastalığınızı yenmenize mümkün değildir. Kök hücre çalışmaları var. Bu kök hücre çalışmalarında ameliyat olan birçok arkadaşımız var. Yarar gören de var, zararını gören de var. Onun için kök hücre kesin tedavi yöntemidir diyemeyiz. Lakin çalışmalar sürüyor ve retinitis pigmentosa hastasıysanız umarım R P E altmış beş geniniz bozuktur. Çünkü iyileşme oranınız bizlere göre daha kesindir.